Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, e, biraz sıkıntılı, üzücü süreçlerden geçtik, evet. E, toparlanıyoruz yavaş yavaş. Tabii ki yine hepimiz görevimizin, misyonumuzun, işimizin başına döndük. Döneceğiz de, başka çaresi yok. Birbirimize destek olmaya, herkes elinden ne geliyorsa, ne yapabiliyorsa onu en iyi şekilde e, yapmaya ve paylaşmaya devam etmek zorunda. Bugün size bir e, Katina aşk açılımı yapmak istedim. E, içinde tabii ki e, niyetim aşkla ilgili bir açılım yapmak ama onun dışında da e, Katina'nın bize vereceği bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Evet, şimdi sizin için kartlarınızı seçeyim. Evet, şöyle görülecek şekilde sizin için bir on kart seçtim. Tarotlardan da destek almamız gerekirse onlardan da destek alarak devam edeceğiz. Evet, kartlarımızı açalım. Evet. Şimdi aslında güzel başlıyor. Şöyle söyleyeyim. Ee, geçmişte yaşanılan bütün bu, e, bu ilişki başlamış ve başladıktan bir süre sonra veya bu ilişki süresi boyunca e, çekişmeli, tartışmalı, e, belki ciddi kavgaların yaşandığı, belki işte ihanetlerin, üçüncü kişi durumlarının yaşandığı veya işte önceliğin size verilmediği, aileye verildiği, arkadaşlara verildiği, e, kendi hayatını kendi merkezinde kendisini koyan ve size buna göre davranan e, bir partneriniz varken siz onun sizden gizlediği, sakladığı bütün e, yalanlar olabilir, işte bir ihanet olabilir. Bütün bunların hepsini açığa çıkartmış, bütün gizli durumları ortaya dökmüş ve e, bu ilişkiden kaynaklı yorgunluğunuzu, e, artık bu tarz bir ilişki yaşamak istemediğinizi, artık siz de e, bir şekilde bu ilişkide bir sağlamlık, bir temel, bir sağlam bir altyapı ve bir e, gerçeklik, artık tamamen yalanlardan, e, ihanetten, işte e, düzenbazlıklardan, böyle bir takım işte e, planlı programlı bu tarz hareketlerden tamamen e, sıyrılıp artık sağlam temellere oturmuş, e, belirli bir e, ismi olan, belki de belirli bir kalıp içerisinde daha geleneksel, e, bu bir evlilik olmasa bile daha sağlam bir ilişki içerisine girmek istediğinize karar verip <coughs> belki aranızda bir takım çekişmelerle, hatta belki kavga dövüş, belki işte hakaretlerle bu ilişkiye bir şekilde son verilmiş. Siz tavrınızı koymuşsunuz ve bu tavırla beraber karşınızdakini bir bu şekilde bir ilişki yaşamak istemediğinizi net bir şekilde söylemişsiniz. Ee, bu ilişkiye belki de çok emek veren, belki çok onun karşıdaki partneri hoş gören, pek çok hatayı belki de tolere edebilen biriyken e, onun nazarında artık öyle bir noktaya gelmişsiniz ki sizin de belli ki sabrınız zorlanmış ve onun artık bu tutumları, işte onun rahatlığı e, kesinlikle size ters gelmiş, artık sizin e, sabır e, sınırınız zorlanmış ve bir şekilde e, otorite koyarak ona demişsiniz ki ben artık bu ilişkiye bu şekilde yaşamak istemiyorum ve son veriyorum. Belki buradaki amacınız Ee, onun bir takım şeyleri anlamasını sağlamaktı, görmesini sağlamaktı veya size dair belki keskin bir karar vermesini sağlamaktı. Yani çok e, uzamış, artık böyle lastik gibi çekişmelerle beraber yıpranmış, dejenere olmuş bir ilişkide yaşamış olabilirsiniz. Belirsizlikten de sıkılmış olabilirsiniz. Belki siz daha e, köklü, daha sağlam, artık ben gerçekten hayatımı bu şekilde geçirmek istiyorum, bu adamla geçirmek istiyorum dediğiniz bir adam e, konumuna koymuşken veya kadın konumuna koymuşken partnerinizi, belki de o e, bunu size hiç hissettirmedi.
Belki onun dengesiz tavırları, gel git tavırları, sürekli kendini hayatının merkezine koymuş olması muhtemelen sizi yordu, e, sizi sıktı, sabrınızı zorladı. Bir de üzerine yalan ve ihanet girdiyse zaten siz burada Mida ile beraber yumruğunuzu masaya koyup, otoritenizi koyup ona e, tavrınızı koymuş görünüyorsunuz. Fakat öyle bir durum olmuş ki bu ayrılık safhasında e, o yani partneriniz bir şekilde e, sizin yokluğunuzu yaşadığı dönemde ve sizin bu otoriteyle ortaya koyduğunuz e, bütün bu durumlarla ilgili, açığa çıkarttığınız durumlarla ilgili on bir düşünceye gerçekten amacınıza ulaşmış ve sevk etmişsiniz. Geçen süreçte partneriniz size karşı tutkusunu, aşkını, sevgisini, hatta sadakat duygusu bile olduğunu size dair bunu yokluğunuzda <laughs> kendi içerisinde fark etmiş ve sizden vazgeçemeyeceğini de anlamış ve bunu kabul etmiş. E, diyor ki ben aslında e, onu gerçekten seviyormuşum. Aslında gerçekten ben ondan vazgeçemiyormuşum. Onun beni bu tolere edici tarafı, belki anaç ruhunuz, belki ona karşı olan zaafınız, e, yoğun sevginiz, sürekli verici pozisyonda olmanız belki ona bu rahatlığı yaşatıyordu. Ama siz keskin bir tavırla otoritenizi ortaya koyarak ben artık yokum dediğiniz andan itibaren o da e, belki bir süre buna inanmadı, belki sizi e, çok fazla bekletti bu hususta. En azından şu kararı vermek adına, şunları anlayabilmek adına. Çünkü sizin ona karşı tavırlarınızdan zaten o yeterince bu sizin buna tolerans göstereceğinizi düşündüğü, inandığı için e, rahat davranmış olabilir ama eninde sonunda kendi gerçeğiyle e, yüz yüze geldiğinde bir dönüş yapmaya karar veriyor. Hem de net bir şekilde net bir dönüş yapmaya karar veriyor. Size karşı e, ciddi bir tutkuyla üstelik şu anda bir ulaşma çabasında ve her şeyi de düzeltmek adına bunu yapmak istiyor açıkçası. Ee, yaşanan bütün bu acılar tabii ki sebepsiz değilmiş. Ee, bunların hepsi e, bu sabrın e, sınanması e, sizin adınıza da onun adına da belki e, ilişkinizin ya da kişisel olarak, öncelikle tabii kişisel olarak tekamülünüzün, sonra da bu ilişkinin bu noktaya gelebilmesi için, karşınızdaki kişinin bir takım şeylerin farkındalığına varabilmesi için bu süreç zaten kaçınılmaz olmuş. Bunun mutlaka yaşanması gerekiyormuş. Ve gerçekten çok ciddi bir sabırla sınanmış bu ilişki. Siz de sınanmışsınız, o da sınanmış. Ve e, şu gün itibariyle aslında anın enerjisinde artık bir şeyler E, bir e, dönüşüme uğramış. Yani rüzgarın yönü değişiyor, öyle söyleyeyim size. E, bir e, iletişim başlayacak ve ani bir karşılaşma. E, böyle çok belki hiç beklemediğiniz bir anda belki bir mesaj gelebilir görüşmek için, bir istek, bir talepte bulunabilir partneriniz. Ee, siz hiç beklemezken, hatta belki de siz bu durumdan tamamen vazgeçmişken artık yerinize oturmuş, tamam ya benim hiçbir zaman olmayacak bu. Ben çok emek verdim bu işe, çok tolere ettim, çok bekledim. Ee, aslında belki de partnerinizin sizi ne kadar sevdiğini de siz hissediyordunuz. Belki size karşı duygularını ve onun içinde böyle bir insan olduğunu da biliyordunuz ama o kendisi size bunu hep reddeder davrandığı için şimdi onun belki de şu durumda, şu günlerde onu fark etmiş olması da size şu anda yok canım, hani mümkün değil artık, e, olmaz dediğiniz bir noktadayken tam rüzgarın yönü değişiyor. Ne yönde değişiyor? Size doğru değişiyor. Partnerinizin farkındalığı, gerçeklerle yüzleşmesi. Hangi gerçekler? Kendi içinde bulunduğu size dair duygu durumları, tutkusu, sizden vazgeçememesi, aslında sizin onun için ne kadar doğru insan olduğunuz, ne kadar fedakar olduğunuz, aslında hayatındaki pek çok durumun, pek çok e, oluşumun sizinle beraber olduğu, ona verdiğiniz e, pozitif enerji, duygularınız hepsi, bunların hepsini araya geçen bu süreçte ve sizin keskin tavrınızla beraber belki de kaybetme korkusuyla bunu tamamen yaşamış ve anlamış bir pozisyona gelmiş ve rüzgarın yönünü tamamen değiştirmek istiyor artık. Değişmek istiyor yani. Yeni bir başlangıç yaşamak istiyor açıkçası. Ve size gelip söylemek istiyor bunu. Diyor ki bu aşkın gerçekliğiyle ben yüzleştim. Ee, senin yaşadığın duygulara şu anda ben karşılık verecek bir duruma geldim açıkçası. Sensizken ben bunu anladım ve e, bunu da seninle artık e, yeni bir başlangıçla beraber bu şekilde seninle bir e, ilişkiye başlamak istiyorum dediği noktada açıkçası e, bunları size an, yani gelip anlatmak istediği bir noktada maalesef ki e, siz sanki evet tamam ben seni bir dinleyeyim Ama e, deyip onunla ağır böyle ciddi bir yüzleşme yaşayacaksınız gibi geliyor. Yani burada son iki gelen kartta buraya kadar her şey çok güzel geldi. Bu aşkın sürecinin kaçınılmaz olduğu, buna zaten sizin ve bu aşkın, e, bu beraberliğin ihtiyacı olduğu, yaşananların gerçekten olumlu e, sonuçlar getirdiği, e, sizin verdiğiniz onca emeğin aslında boşa gitmediğini, e, bir şekilde partnerinizin de sizi anladığı ve bütün bu süreçlerin sonunda sizinle beraber yeni bir başlangıç noktasına gelme isteği geldiği anda siz de o kadar belki de ciddi bir yılgınlık, bir yorgunluk, artık sabrın tükenmesi, belki vazgeçme, belki artık başka bir hayatlara yönelme, herhangi bir sebep, bu sebep her neyse. Bu yüzden e, onunla ciddi anlamda bir tartışma, bir çekişme, bir hesaplaşma, bir yüzleşmeye gireceğiniz görünüyor burada. Ve e, bu durum öyle bir ikil, ikilem yaratıyor ki şu anda burada. Yani ya gerçekten bir şey mucizevi şekilde e, sıfırdan gerçekten mükemmel bir şekilde başlayacak ya da keskin bir şekilde bir dahası olmamacasına sonlanacak. Böyle bir keskin hat var burada şu anda. Yani o noktaya geliniyor açıkçası. İlişkinin e, şu yakın süreçte geleceği nokta bu. Çünkü siz artık ona karşı e, bağışlayıcı olamıyorsunuz. Belki güven duygunuz tamamen gitti. İnanç noktasında tabii ki artık hiçbir şekilde ona e, inanmakta ve güvenmekte eskisi kadar ona böyle bir konfor sağlayamayacaksınız. Böyle bir e, lüksü olmayacak karşınızdakinin ya da geçmişin hesaplarını e, vermek onun işine gelmeyecek. Çünkü burada bir tilki kartı geldi. O aslında istiyor ki e, öyle bir şey olsun ki ben e, ben ona bir bu adımı attığımda bu ne demek artık? O bana zaten keskin tavrını koymuştu. Benim ona bu adımı atmam demekten onun anlaması gerekiyor ki bunu ben onun şartlarını, her şeyi kabul etmiş durumdayım. Yani evet, teslim olmuş durumdayım. Aşka da, sevgiye de, ona karşı olan tutkuma da, ondan vazgeçemediğime de, bütün bu duygularımı ben yaşıyorum ve bütün bu duyguları içimde barındırıyorum ki ona karşı ve onunla zaten onun karşısına gidebilmem için onun bana koyduğu bu otoriter tavır, bu keskin tavır ne demekti? Sen benim karşıma bir daha gelirsen o kadar net, o kadar sağlam adımlarla gel ki idi. Ben de şu an buradaysam bunu bu niyetle gelmişim demektir dediği bir noktada sizin geçmişe yönelik ona çıkaracağınız bu bilanço veya bir hesap sormak veya illaki bu yüzleşmeye gitmek, illa işte e, bir şekilde içinizi rahatlatmak adına ona bugüne kadar belki de e, söylemek iste, isteyip de söyleyemediklerinizi söylemek veya hazır gelmişken ben de seni bir hırpalayayım moduna girmek e, onu maalesef ki e, bozacak, öyle olmasını istemiyor. Diyor ki lütfen ben sana geldiğim zaman sen bana, benim karşıma bunlarla gelme. Ben öyle bir e, romantik, e, tutkulu e, bir ortam hazırlayacağım ki seninle karşı karşıya geldiğimizde bu bir sıfır gibi başlangıç olacak. Yani ben geçmişe bir sünger çekerek, bir çizgi çek çekerek sana geliyorum zaten. Bu ne demek? Ben bu hataları bir daha yapmayacağım. En azından yapmamak için çaba sarf edeceğim. Ben yaptığım hataları anladım. Ben sana sevgiyle, aşkla, bağlılıkla ve e, bir daha yanlış yapma lüksümün olmadığını, senin bunu hiçbir şekilde tolere etmeyeceğini bilerek geldim. Sen de lütfen o zaman gerçekten artık beni seviyorsan, benimle olmak istiyorsan e, bana benimle bu çatışmayı, bu yüzleşmeyi, bu hesaplaşmayı yaşama. Ben bunu yaşamak istemiyorum seninle. Ha, dersen ki sen bana ben seni gerçekten istemiyorum, tamam. Ama ben seni hep istedim, hep bekledim. Ben senin bu noktaya gelmeni bekledim. Geldiğin anda seni ben zaten kabul edecektim diyorsan, hala oradaysan o zaman benimle bu çekişmeleri yapma. Ya bırak biz seninle bu rotada, bu yolda artık sağlıklı bir şekilde yürüyelim. Aslında tam olarak durum bu. Geçmişe bir sünger çekmek isteyen, yaşadığı sessizlikten, acılardan ders çıkartan, yeni bir başlangıç yapmak isteyen ve bu başlangıcı da sizin şartlarınızda, sizin istediğiniz gibi gerçekten sizi ne kadar sevdiğini, ne kadar aşkla bağlı olduğunu, sizden vazgeçemeyeceğini anlamış olarak teslim olmuş bir şekilde gelen bir partner var. Ve bu partner sizden e, şefkat, anlayış ve ona inanmanızı bekleyecek açıkçası. Burada görünen şu anda tablo bu. E, tabii ki bu onun tamamen kendi e, karakteriyle de alakalı. Neticede e, en son kartın tilki çıkması vaktinde de tabii ki pek çok E, tilkilik yaptığını ve dolayısıyla da şu anda da e, sizinle yaşayacağı, e, yaşamak istediği, yeniden başlamak istediği ilişkiye de e, bu şekilde e, başlamak istemesi de tabii ki çok normal. Tarzı bu. Evet. Şöyle bir üç kart seçeceğim. Peki sonuç ne olurmuş? Bir de buradaki ruh kartlarımızdan bir tanesini seçeceğiz. Bize yol göstermesi için. Bakalım. Evet. Çapa, Munzur ve kız çocuğu. Şunlardan da bir tanesini sizin için seçmek istiyorum. En sonda onu açacağım. Evet. Aradaki güven sorunları aşılacak. Yani bu ilişki aslında geleceğe yönelik olma potansiyeli çok yüksek bir ilişki. Yani ne yapacak edecek? Burada tilki de çıkmıştı. Ee, bir şekilde aranızda bu tartışmalar, belki çekişmeler bile yaşansa e, bu ilişkinin bir olurunu e, sağlayacak olduğunu görünüyor partnerinizin. E, siz de belki bu işe çok gönülsüz değilsiniz ve dolayısıyla e, yeni bir başlangıçla bu ilişkiyi yeniden başlama potansiyeli çok yüksek şu anda. E, Munzur'a gelince e, o da bize der ki ne kadar çabalarsan çabala aslında değişen bir şey olmuyor. Yani her şey eskiden nasılsa öyle olacak gibi, sanki bir rutin kartıdır ama şöyle e, yorumlamak istiyorum bunu açıkçası. Burada çünkü kız çocuğu da gelmiş. Yani bir aile kurma isteğini de e, aslında tamamen resmiyete dökmek isteyecek de olabilir partneriniz bu ilişkiyi. E, masum geliyor. Yani bu sefer gerçekten şimdi burada belki siz evet e, bir başlangıç olacak, sorunlar aşılacak belki, geleceğe yönelik bir e, kararla, bir konuşmayla başlayacaksınız ama siz yine de eğer tamamen teslim olmam ben, bu ilişki e, ne olursa olsun değişmez, benim buna inancım yok diyorsanız, e, Katina diyor ki masum. Bu sefer gerçekten masum ve samimi, ona inanabilirsin dediği şekilde çıktı açıkçası. Evet, bir daha birleşme, yeni bir başlangıç. Net.
İnancınızın e, sorgulanması ona karşı, güveninizin e, yeniden oluşması e, bu ilişkide evet zaman alabilir ama bunun için e, bir şekilde ona bir şans vermeniz gerektiğini söyledi bize Katina açıkçası. Evet, gelelim ruh kartımıza, bakalım bize ne tavsiye ediyormuş. Ariman geldi. Evet, Ariman e, denge, aşk ve ilişkide zirve gösterir aslında bize. E, Yakut'un ruhuyla beraber. E, aranızda çok ciddi bir tensel çekim var partnerinizle. Bir kere bu yadsınmaz yani. Kesinlikle çok tutkulu, çok coşkulu bir e, ilişkiniz var açıkçası. E, aslında bu aşk sizi yaktığı gibi belki o sizinle eş zamanda değil ama sonrasında açıkçası onu da yakmış. Ve e, tutkular sizi gerçekten sarıp sarmalayıp yeniden bir araya getiriyor. Arzu dolu bir buluşma olacak. Zaten çok arzu dolu ve tutkulu, e, hızlı ve böyle çok e, birbirine sıkı sıkıya, yani en azından partnerinizin size sıkı sıkıya tutunacağı, e, çok fazla üstünüze geleceği, belki bugüne kadar size yaşatmadığı durumları yaşatacağı bir ilişki başlangıcı olacak. Yalnız e, şöyle de bir tavsiye veriyor açıkçası bize. Diyor ki e, bu ilişkiyi gizli tut. Bu defa bu başlangıcı gizli tut. Bu şekilde masumiyetle başlayacak olan bir ilişki bu. Ve sen bu ilişkiyi e, bu sefer etrafındakilerle paylaşma. Bir şekilde kimseye bunu söyleme. E, bu defa gizli olsun. Sen, siz kendi aranızda yaşayın bunu. Alenen söylemeyin. Çünkü e, belli ki geçmişte de biraz negatif e, enerjiler almış bir e, ilişkiden bahsediyoruz. Belki m, üçüncü kişilerin, aileden bazı kişilerin, e, çevresel bazı etkenlerin e, olumsuz yönde etki bıraktığı, olumsuzluğa doğru böyle sevk ettiği, sebep olduğu bir durumlar söz konusu olmuş olabilir. Bu sefer diyor bunlardan korumak adına bu ilişkiyi, e, bu endişeler, bu şüpheler bitene kadar tamamen artık masumca, sımsıkı, tutkulu, coşkulu ve aşkla aranızda bu dengeyi kurduğun, kurana kadar e, hiç kimseyle paylaşmamayı, e, gizli tutulmasını tavsiye etti bize kartlarımız. Evet, bugünkü Katina, Katina açılımımız da böyle sonlandı.
Umarım istediğiniz cevapları almışsınızdır. Bütünün ve sizin hayrınıza olsun. Olumlu olanların hepsini alalım. Olumsuzları sevgiyle evrene iade edelim. Şifalanıp bize gelsinler. Ee, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.